Gazze'ye yardım filoları, Sumud filosu, Özgürlük filosu diye bir filo daha var galiba. Ee, yollarına devam ederken İsrail tarafından operasyona maruz kalındı, kaldı. Ee, bir takım tekneler alıkonulmakta. İşte e, askerler, insanları, aktivistleri alıp İsrail'e götürmekte. Bu devam ediyor ancak bir kişinin bile İsrail'e ulaş, Gazze'ye ulaşması insanlığın bir zaferi olacaktır. Bunu böyle düşünmek gerekir. Asgari de olsa tabii ki insanlık yükümlülüğünü yerine getiremedi, getirmedi. Özellikle mevcut siyasi sistemler, hükümetler, devletler bu noktada sanki donmuş kalmış gibiler. E, sebepleri vardır. Evet, doğrudur. İsrail'in arkasında bir blok vardır. Batı bloğu vardır. E, Amerika vardır, İngiltere vardır. Rusya ve Çin de o kadar tarafsız değildir. Yani burada Vatikan sanki ayrı bir hat çiziyor gibi gözüküyor kısmen. Zaten Vatikan'a bir heyet gidebilirdi. Sivil aydın heyeti gitmeliydi. Halen de gidebilir. Kral Charles İngiliz kralına da gidebilir. Başkan Trump'a da gidebilir ve gidilmelidir de. Bu yardım filoları hareketleri de devam edebilir, etmelidir. Ancak Gazze planı, barış planı e, sanki uygulanamaz gibi gözükmekte. Bu sanki stratejiye hizmet eden bir taktik gibidir. İki adım ileriye atmak atılması için, e, hedeflerin gerçekleşmesi için ortaya atılan bir taktik gibi gözükmek, gözükmektedir. Uygulanma ihtimali de e, kabul edilme ihtimali zayıf gözükmek, gözükmektedir. Yeniden söylüyorum, bir kişinin dahi Gazze'ye ulaşması yardım filosundan bir başarıdır.